Arkadaşlar merhaba. Matriks'in bilançosuna bakalım. Evvela şirket enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe kıyaslayacağız. Ama yine her şeye çeyreklik bakıyoruz arkadaşlar. Bir takım değerler olmadığı için bunları pas geçireceğiz. Bakacağız. Evet, net borca geliyoruz. Net borç yok. Kasada para var. 26 milyon daha eklemiş üstüne. 84 milyon 417 bin lira fazlalık var arkadaşlar. Net şirket borçlu değil. Net yabancı para pozisyonu artıda ama 2 milyon 66 bin lira gibi bir şey. O da öz kaynakların 0,72'sine denk geliyor. Dolayısıyla bunun etkisi olmaz arkadaşlar. Vızıltı gibi gelir. İşte nakit akışlarında herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Yatırım yapmış mı bakalım. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor burada. Normalde zaten her çeyrek bu kadar yatırım yapıyormuş. Dolayısıyla burada da bir şey yok. Gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %408 hasılat yaparken şu anda bu oran 194'e gerilemiş. Burada ciddi bir gerileme söz konusu. FAVÖK'te geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %116 FAVÖK üretirken şu anda %51 üretmiş. Burada da bir gerileme söz konusu. Net kâra bakalım. Net kâr geçen yıl %24.91 iken şu anda 19.09. Burada da gerileme konusu. Ne kadar değerlendirme yapmış ona bakalım. Geçen yıl bu zamanlar %164 değerlendirme yapmış. Şu anda da 91.89 oranında değerlendirme yapmış. Çeyreksel öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %189 büyürken şu anda %110 büyümüş. Burada da aşağı yönlü bir hareket var. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar %326 büyüyen şirket şu anda %91.04 oranında büyümüş. Burada da çok ciddi bir gerileme var. Fiyat hareketine bakarsak 21.12.2021'den bu yana gördüğü en düşük fiyat 12.44'müş. Oradan bu yana öz kaynaklar %600 giderken fiyat %400 gitmiş. Neden? Nedeni de bu işte. İlk arz az olduğunda, halka arz olduğunda fiyatların doğru olmayışından kaynaklanan bir olay arkadaşlar. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara kıyaslarsak 5 yılın en düşük FK'sı 13.06'ymış. Şu anda 25.91. Yani en düşük FK'sının 1.94 kat yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 6.84'müş. Şu anda 8.85, bu da 1.29 kat yukarıda. Halka açıklık oranı 40.33 iyi bir rakam.
Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 32.27 olmuş. Zirvesi 89, zirvesinden %28.93 aşağıda. Bir önceki çeyrek 48.88, %29.40 da prim yapmış. Gayet de güzel bir prim yapmış arkadaşlar. Yatırımcısını üzmemiş, öyle söyleyelim yani. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Sevgili arkadaşlar, ölçümüzün birisi defter değerimiz, yani hisse başı düşen öz kaynak mevcut büyümeyle ne kadar sürede fiyata erişir? O da 3.4 yıl, yani 40 ay çıkıyor. Biz bunun 3 aydan fazlasının doğru olduğunu olmadığı kanısındayız. Nedeni de bilançolar 3 aydan 3 aya geliyor. Biz en fazla bir şirkete 3 aylık prim tanıyabiliriz. Önden yükleme yapabiliriz. 40 aylık yükleme çok sıkıntı olur. Bir şirketin 40 aylık öz kaynakları şimdiden satın alınmaz arkadaşlar. Kim öle kim kala, kaldı ki doğmamış çocuğa don biçmez, biçilmez diye bir söz var. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Yani burada bir sıkıntı var. Çok büyük bir oran bu. Gel gelelim şirketin getirisiyle alternatif yatırım araçlarını kıyaslayalım. Yine defter değerimiz 7.15. Onu %91.04 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazanacağımız para 6 lira 51 kuruş. Peki bu 6 lira 51 kuruşu kazanmak için ne veriyor şirkete? 63 lira 25 kuruş. Bu 63 lira 25 kuruşu şirkete değil de %51 ile faize koysak 32 lira 26 kuruş kazanacaksınız. Yine bu 63.25'i şirkete değil de herhangi bir duran varlık alırsanız un, yağ, şeker, tuz, enflasyondan kaynaklanan getirinizde 34 lira 16 kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam 5.25 katı. Böyle olunca ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Olması için bir denge lazım arkadaşlar. Ne dengesi lazım? Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisinin birbirinden kopuk olmaması lazım. Bir denge unsuru olması lazım. Bu bilanço geçmişi gösteriyor elbet. Tamam, kabul ediyorum. Ama sen yaptığın çalışma neticesinde bu şirketin %477.7 oranda büyüyeceğini düşünüyorsan o zaman bu fiyat normaldir. Bakın büyümeyi değiştirelim. Ne oldu? Şirketin getirisi yükseldi. Alternatif getiriyle eşit oldu değil mi? Eğer böyle düşünüyorsan o zaman normal bu fiyatı da biz kabul ederiz. Normal kabul ederiz. O zaman deriz ki dengede. Peki böyle gideceğine yönelik herhangi bir şey var mı? Dona var mı? Yok. Değil mi? Her şey kötüye giderken nasıl böyle büyüyebilir? Bize bir dona vermedi. O zaman ikinci bir denge noktası. Fiyat öyle bir noktada olsaydı fiyatımızı değiştirelim.
Bakın ne olacaktı? Şirketin getirisiyle o parayı enflasyona koyduğundaki getiri eşit olacaktı. Yine bir denge noktası olacaktı. Şimdi bütün mesele sevgili arkadaşlar hangi yöne evrileceğimiz. Eğer %477 büyüyeceğini düşünmesek ki o saçma sapan bir şey. Zaten şimdiye kadar öyle bir başarı gösterememiş. Bundan sonra da göstereceğine dair bir ışık da vermemiş. Hatta bırakın onu, şu andaki mevcut büyümesini 91'i bile sürdürüp sürdürmeyeceği tartışma konusu. Böyle bir durumda ne diyoruz? Denge noktasını biz fiyat lehine kullanıyoruz. Yani ikinci noktaya. Fiyat düşecek ki ikinci bir denge noktası olsun. Ya fiyat buraya gelmez falan. Ben bilmiyorum. Gelir gelmez diye iddiam yok ki. Öyle bir iddiada değilim. Ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyat buraya 12 lira olacak demiyorum ben. Fiyat alıp satmadığım için bilmiyorum. Gelirse alırım diyorum. Gelmezse almam yani. Ben onu söyleyeyim. Yani gelirse 12 lira denge noktası oluşur. Oradan da iskonto isterim yani. Öyle söyleyeyim. Buradan da almam yani. İskonto isterim. Oraya gelirse alırım. Gelmezse almam. Bu fiyatın gitmeyeceği anlamına gelmez. Pazartesi günü yine gruplar girip bunu 89'a götürebilirler. Hatta 89 bine bile götürebilirler. Bu mümkün. Borsada böyle aptalca fiyatlar hareketleri oluşabiliyor. Önemli olan bu değil. Biz fiyat alıp satmıyoruz arkadaşlar. Değer alıp satıyoruz. Değer oluşturan şey, değeri meydana getiren şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. Bunun değeri de 12 lira 06 kuruş. Bu kadar basit. Sen istediğin kadar hikaye yazabilirsin. Yok. Emsallar şöyle böyle işte uzaya roket döşeyecek, iletişimde şöyle yaptı, böyle yaptı. Bunlar geç arkadaşım, geç. Matematik ne söylüyor? Sen ne kadar kazanıyorsun? Alternatif getiri ne kadar kazanıyor? Bu kadar basit. Bunun başka lamucumu yok. Fiyat alıp satıyorsan dediğimiz gibi zaten seni ayrı tutuyoruz. Bizim böyle bir yeteneğimiz yok. Ama değer açısından bu 12 lira. Değeri var 12.06 kuruş. Matematik öyle diyor. Ben demiyorum. Buradan da iskonto isteriz. Gelirse efendime söyleyeyim 9 liraya, işte 8,5-9 liraya o zaman hamle yaparız almak için. Niye? Yani buradan denge fiyatından niye alayım ki ben? Gider paramı şeye yatırım daha iyi ya. Faize yatırım, enflasyona yatırım daha iyi. Dolayısıyla bu şirket para kazanamamış ki bunun defter değerinin 8.85 katını verelim. Öyle bir şey yok. Öyle bir kazanç ortada yok. Dolayısıyla fiyat da hayali bir şekilde gitmiş. Bundan sonra ne olur bilmiyorum. Beni de ilgilendirmiyor ne olacak. Hiçbir şey değerin üstünde ben yatırım yapmam. Borsa İstanbul'da peki ne yapalım? Yani gidip faize mi yatıralım? Hayır. Bak Borsa İstanbul'da bir sürü şirket var. Gidip onlara yatırabilirsiniz ya. Değil mi? Bak orada ne güzel Aygazı vardı, Tavı vardı. Bunları hep önerdik. Bak tav ne güzel roket gibi gidiyor. Niye? Altı dolu gidiyor. Boş gitmiyor ki. Onun için gidiyor yani. Çünkü temel onu destekliyor. Sevgili arkadaşlar. Ama burada ortada bir şey yok ki. Niye gitmiş bilmiyor. Kim götürmüş bilmiyor. İşte dolayısıyla arkadaşlar Bir yerde 1 lira var, bir yerde 5 lira varsa gidip 5 lirayı tercih edersin. 1 lirayı bile bile lades olmaz. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmamış. Yatırım için uygun değil. Neden? Alternatif getirinin altında kaldığı için. Onun için yatırım için uygun değil. Buna yatıracağıma gidip faize yatırım daha iyi yani. Öyle söyleyeyim. Ama fiyat hareketini oynuyorsan da bu da senin tercihin. Alırsın, satarsın, tutarsın, kar senin, zarar senin, tuşlara sen basıyorsun. Bu kadar basit yani olay. Olmamış diyoruz. Arkadaşlar videolar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.